Bilindiği üzere Mersin Karaduvar'da bulunan ve üzerinde polipropilen fabrikası yapılması düşünülen Tekfen Holding'e ait arazide bilirkişi heyeti üç Kasım iki bin yedi, iki bin yirmide bir kesif, keşif çalışması yapmıştır. ÇED olumlu raporuna karşı Mersin ikinci İdari Mahkemesi'nde görülen davalar üzerine bilirkişi olarak atanan heyetin söz konusu alanda yaptığı keşfin bir ziyaretten öteye geçmediği kaygılarımızı ciddi oranda arttırmıştır. Eksik bırakılan ve özellikle belirtilmesi gereken hususları şöyle sıralamak isteriz. Bilirkişi hakimi kararı gereğince bilirkişi heyetine davalı ve davacı tarafların teknik personeli alınmamıştır. Davacı konumda olan Mersin Büyükşehir Belediyesi keşif incelemesine katılması için mahkeme heyetine yazılı olarak bildirdiği teknik ve idari personel heyete dahil edilmemiştir.